Parfüm mutfağından, bu işin mutfağından hepinize merhaba arkadaşlar. Niş serilerimizi anlatmaya devam ediyoruz. Vaunt anlattık, Capital, Moxie, Armor anlattık. Bugün Riches sizlerle. Arkadaşlar Riches yine Beymen kokularımızdan birinin muadili. Vertus Amber Elixir kokusunun muadilidir. Orijinalinde de pahalı olan ve niş seri olan bu koku Beymen kokularında tutulan, çok bilinen kokulardan biridir. Muadil olarak da yine birebir aynı kokularımızdan biridir arkadaşlar. Normalde baharatlı odunsu koku olarak geçen Vertus, normalde kullanıcıların yorumlarında daha çok oryantal koku diye geçiyor. Açılışında rom var, karabiber var ve greyfurt var arkadaşlar. Rom olduğu için çok sakin bir açılış var ve genelde rom sevenler varsa kesinlikle ve kesinlikle tavsiye edebileceğim bir koku. Açılıştan kapanışa kadar bile o rom gitmiyor. Bundan dolayı sakin ama kalıcı bir kokulardan biridir Vertus Amber Elixir. Biz de muadili birebir aynı. Orta notasında ise arkadaşlar da Richardson Amber, Safran mevcut. Ondan dolayı Amber baskın daha çok, çünkü parfümün ismi de Amber Elixir olarak geldiğinden dolayı Amber daha baskın geliyor. Ama dip notada yine orta notasında kaşmiri, sandal ağacı mevcut ama dip notasında daha çok tik ağacı, misk, tonka fasulyesi, sedir ağacı mevcut. Yani dip notada daha odunsu geliyor ama açılışı rom gerçekten genel anlamda ve baş döndürücü bir kokusu var. Çok sakin bir koku arkadaşlar Vertus. Diğer anlattığım niş serileri gibi değil. Yani yayılımı, işte patlaması, odunsu kalıcılığı gibi değil. Daha sakin ve daha çok kapalı mekan kokularından biridir Riches. Yine bununla ilgili daha önce de bahsetmiştim sizlere. Niş serilerimizin bu şekilde 15 milim tester boylar mevcut. Yine bu Riches da bunların içerisinde mevcut. Alıp test edebilir. Hem yanınızda taşıyabilir rahatlıkla hem de kokuyu alıp test edebilirsiniz. Vertus'ta yine internetten araştırabilirsiniz içeriğin nasıl bir koku olduğunu, ama birebir aynısı ve sakin koku seviyorsanız ve kapalı mekan kokusu istiyorsanız ve rahatsız etmeyecek, genel anlamda kabul gören ki Rom'dan dolayı Rom'u çoğu insan, yani şöyle söyleyeyim, 1000 kişiye koklasanız 999'u Rom kokusunu gerçekten beğenir. Baş döndürücü bir kokusu ve çekici bir kokusu var. Yani kokladıkça koklayasınız gelecek ama sakin bir kokudur arkadaşlar. Ve patlayan, yayılan bir koku tarzı değil, daha çok kapalı mekan parfümlerinden biridir arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda efsane olan bir kokularımızdan biri daha gelecek. Onu sizlere anlatacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.